Ardahan'dan bal getir, bana kaz getir, bana kar getir.
Efendim hazır mıyız? Kuvvetli alkışlarımız Ayça ve Hakan'a geliyor. Gelinle damat geliyor. Kuvvetli alkışlarınızla.
Kars Ardahan.
Araba kapıda. Araba orada çekime hala.
Evet. Kıymetli izleyicilerimiz, bugün Ardahan'la Karslar dünür oldu. Yani kızımız Karslı, oğlumuz da Posoflu.
Kosovlu, evet.
Posof'tan Kars'a bir köprü kurduk değil mi?
Ne güzel, tabii tabii.
Evet, güzel bir köprü.
Çok teşekkür ediyorum bütün misafirlerimize, sizlere.
Evet, Yavuz Bey, Yavuz Bey. Yani çok güzel bir düğün gerçekten. Yani Kristal Park gerçekten bugün İnegöl'ün en lüks düğünüdür. Düğün salonudur.
Evet.
Dolayısıyla salonda doldurmuşsunuz. Duygularınızı alalım da böyle bir güzel günde.
Vallahi duyguyu anlatacak e, kelime bulamıyorum. Sizlere önce teşekkür ediyorum gelip bu röportajı gerçekleştirdiğiniz için. Bütün Karslı, Posoflu, Ardahanlı hemşerilerimiz düğün salonumuzu doldurdu. Burası da İnegöl sıcak olmasına rağmen bu sıcakta serin bir ortam oluşuyor. Yarı açık bir düğün salonu. Bütün misafirlerimize teşekkür ediyorum.
Kaç çocuk var?
Üçüncü çocuğumun ikisini, ikisini evlendirdim geçen önceki yıl.
Maşallah. Diğer, diğer evli mi? He.
Bu sene de sonuncuyu evlendirdim.
<laughs> Hadi bakalım.
Evet, Kars'la Ardahan'ı tekrar birleştirdik.
Köprü kurduk.
Köprüyü yeniden attık.
<laughs> Ama Kars'ta da Posoflu çok yok.
Çok çok. Kars'ta da var tabii.
Evet evet. Evet evet.
İnegöl'de zaten Posoflu, Karslı, Ardahanlı, Iğdırlı hemşerilerimiz çok. Hepsiyle e, davet ettim, sağ olsunlar, eksik olmasınlar.
Ama seni kırmamışlar bak.
Düğün salonunu tık, tıka basa doldurdular düğün salonumuzu.
Şurayı bir çeker misin abi işte? Bak gel, ağzına kadar dolmuşlar.
Hep, hepsinden Allah razı olsun.
Halen geliyor halen.
Bursa'dan geldiler, İnegöl'den, Gebze'den, İstanbul'dan, yakın Eskişehir'den geldiler. Yani düğün salonumuzdan da çok e, teşekkür ederim yetkililere. Ortamı çok güzel hazırlamışlar. Geçen yıllarda burası bu kadar değildi. Bu sene bayağı bir tadilat yaparak e, güzelleştirmişler. Düğünümüzü rahatlıkla yaptık.
Yani gerçekten Bursa'nın en kaliteli.
En kaliteli yani
Bak Kristal Park düğün salonu Bursa'nın tabii.
adına adına uygun bir adına uygun bir e, düğün salonu olmuş.
Ya bir de bir de direksiz yani orta saha bak.
Emeği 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 geçenlere teşekkür ediyorum. Anlatacak bir şey bulamıyorum. Ben de bir baba olarak, damatın babası olarak çok mutluyum.
Evet tabii ki. Şimdi <laughs> bir de şöyle e, bu kadar misafir gelince, bu kadar dostun gelince herkes tatilde, tatile rağmen.
Tabii tabii bayram tatiline rağmen, okulların e, tatil olmasına rağmen, yaz tatili sezonuna girmesine rağmen bu kadar misafir gerçekten beni duygulandırdı. Hepsine çok çok teşekkür ediyorum.
Bak şimdi Yavuz Bey, bir taraftan geliyorlar, bir taraftan da gidiyorlar. Ona rağmen salonda yer bulamıyorlar bak.
Aynen aynen çok teşekkür ediyorum.
Evet, evet.
Sağ olsunlar.
Ben de senin hemşehrinim, gerçekten gurur duydum. İnegöl'de böyle İnegöl'ün en lüks Kristal Park düğün salonunda.